Annesine karada haber gidiyor. Annesine karada haber gidiyor.
Biri öterken öbürü de başlar. Vermesin Allah. Alemin keyfi yerinde, yine maşallah. Bize de bir gün kader güler, güler inşallah. Korkarım Allah, yok mu çaresi dostlar? Subhanallah.
Çökertmeden çıktım da Halil'im, aman başım selamet. Bak değil Halil'im, aman vites yağlısı.
Gençlik ve Spor Bakanımızın 22 Kasım'da Kula'ya yaptığı ziyarette bizlere verdiği bir talimattı. Yani bu değerli eseri, bu güzide eseri biz Kula'ya kazandırdık. Siz de burada ilk kampı Kulalı öğrencilerimize yapacaksınız demişti. Hakikaten tabii 7-8 Ocağı biz bu kampı planladıktan sonra yetiştirebilmek adına gerçekten canhıraş bir şekilde çalıştık. Gerek müteahhitimiz olsun, gerek burada doğalgaz tesisatı ile ilgilenen arkadaşlarımız olsun, gerek suyun bağlanmasında yine maske olsun. Hakikaten canhıraş bir şekilde çalıştık. Programın hazırlanmasında İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüzün, Gençlik ve Spor İlçe Müdürlüğümüzün çok ciddi katkılarıyla, el birliğiyle bu program hazırlandı. Ben burada bu güzide eserin ilçemize kazandırılmasında emeği geçen Sayın Gençlik ve Spor Bakanımıza huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Kendisine değerli bir alkış istiyorum sizlerden.
Lise 4. sınıf öğrencilerimizi biz burada tercih ettik. Çünkü onlar gelsinler burada güzel bir hafta sonu geçirsinler. Ve bu şekilde birazcık tabii sizlerin de bir sınav stresi var. Üniversite sınavlarına hazırlanıyorsunuz. Bu stresinizi de burada yenebilmeniz için en azından bir hafta sonu burada nefes alabilmeniz için sizler için de çok güzel bir fırsat oldu. Tabii dediğim gibi az önce de bahsettim. Ciddi eksiklikleri olmasına rağmen burada çok güzel bir kamp oluyor. Kamp ateşimizi yaktık. Güzel güzel şarkılarımızı söyledik. Arkadaşlarımız koreografilerini, hünerlerini sergilediler. Ben burada bu kampın düzenlenmesinde emeği geçen İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüze, Gençlik ve Spor İlçe Müdürlüğümüze, kamp lideri arkadaşlarımıza ve siz değerli, kıymetli öğrencilerimize çok çok teşekkür ediyorum. Eğitim ve öğretim hayatınızda başarılar diliyorum. İyi akşamlar diliyorum. Sağ olun.
Gençlik ve Spor Bakanımız Sayın Doktor Mehmet Muharrem Kasapoğlu'na
teşekkür ederim.